Kıyamam, tencereyle göndermiş. Ama bayağı da sıcak. Tavuklu patates göndermiş. Canım annem. Aşkım çorba sıcak. Bunu bence o kadar ısıtmaya gerek yok. Ilık hepsi. Hemen koyayım yiyelim.
Ben şu üstümü falan çıkarayım.
Çıkart.
Başım var ya. <coughs> Öksüremiyorum.
Biz nasıl bu kadar hasta olduk ben hala anlamış değilim.
Ama aşkım herkes hasta. Bugün aşağı televizyonculara gittim.
Ben bugün...
İşim vardı. Herkes böyle aksiyonlarını söyle diyor. O da söylüyor.
Aynı mı hepsi?
Yok onun farklıymış. Böyle yaptı. Benim farklı. <laughs> Benim sadece ses gitti, burun gitti diyor.
Hayır, bu kadar nasıl hasta olduk ben ona gerçekten anlamıyorum ki dikkat de ediyoruz yani. Ben bugün hayatımda ilk kez öğlen 1'den 5'e kadar uyudum. Hayatımda ilk kez yani.
İyi uyudum, boş ver. Dinle.
Koştur koştur gittim bir de. Sağlık ocağına gitsem daha iyiymiş. Aşkım makine bitmemiş değil mi daha?
Merhabalar arkadaşlar. Biraz hasta bir şekilde size tekrar videoyu açıyorum. Bir merhabalaşmak istedim. Gerçekten saçım başım dağılmış. Kendime hiç bakmadım bugün. Bugün sabah işe gittim. Sonrasında duramadım. Berkay geldi beni aldı. İzin aldım iş yerinden. Ondan sonra acile gittim. Orada bir iğne yaptırdım. Sonra sağlık ocağına gittim. Sonra rapor verdi. Bir iki gün evde olacağım. Yani yarın da evde olacağım. Hem bugüne hem de yarına rapor aldım. Cuma günü giderim artık. Bugün günlerden çarşamba. Gerçekten duramıyorum. Vücut ağrısı çok fazla. Öksürüğüm çok fazla. Yani böyle antibiyotik falan kullanma derecesinde değilim ama çok fazla bir vücut ağrım var. Zaten biliyorsunuz çorba yaptığımız günde Berkay rahatsızdı. Instagram'dan takip edenler bilir. O gün de çorba yaptığımın gecesinde Berkay'ı acile götürdük. Şu an ikimiz de hastayız. İlaçlarımızı falan kullanıyoruz. Bir yandan kahve de yapıyorum. Yani mutfakta şu tezgah tamamen ilaç doldu. O atom çayından falan da yaptım ama bugün daha ilk kez kahve içiyorum ki ben günde ne kadar çok kahve tüketirim. Şimdi birazdan kahveleri de götüreceğim. Kahve yaptım Berkay'la bize. Bugün evde olmama rağmen hiç kahve içemedim. <laughs> Yani çok kötü görünüyorum ya. Neyse, bugün öğlen saat 1'den 5'e kadar uyudum. Gündüz asla uyumam ve öğlen 1'den 5'e kadar uyudum. Öyle bir vücut ağrısı çektim gerçekten. Çok şükür şimdi biraz ilaçlar etkisini göstermeye başladı. Şöyle şurada görüyorsunuzdur. Bayağı bir ilaç mevcut. Hem Berkay'ın hem benim. Berkay hatta antibiyotik kullanıyor. Benim şu an antibiyotik bir durumum yok ama vücut ağrısı çok fazla çektiğim için evde dinlenmeden geçmeyecekti. O yüzden rapor aldım. Öyle yani, biz şimdi hemen kahvemizi içelim. Kahveler soğumasın. Sonra oturacağım. Kendimi iyi hissettiğim için biraz edit yapacağım. Yarın da video gelmesi gerekiyor.
Bu yumurta da Bobo'nun. Nasıl bekliyor bak. Sen yumurta canavarı mısın? He? Başımda bekliyorsun benim. Yumurta canavarı mısın sen? Aa, bakın Bobo'nun yumurtası. Bobo'nun yumurtası. Bobo'nun yumurtası. Hadi gel soyalım, hemen sana verelim. Hadi gel. <laughs> Sesi duyunca hemen yanıma koşturuyor. Resmen yumurtayı tanıyor ya. Şaka gibi. En sevdiği şey olabilir yumurta. Ben bunu böyle mamasıyla karıştırıyorum. Hem mamasını da yemiş oluyor. Çünkü baba bazen mamasını yemiyor. Gün boyu aç bırakıyor kendini. O yüzden şimdi bunu mamasıyla karıştıracağım. Sonra mama kabını yıkıyorum. Hiç problem değil. Zaten sık sık yıkıyorum mama kabını. Baba bak. Yumurtan hazır. Hadi gel.
İlk önce bir mama dolduralım böyle. Buraya dökelim. Dur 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 dur. Dur, daha hazır değil, dur. Suyunu da dolduralım. <laughs> Çok seviyor yumurtayı ya. Çok seviyor yumurtayı benim oğlum ya. <laughs> Çok işte. Yaparken size göstermedim ama böyle taze fasulye yaptım. Çok güzel oldu. Biraz suyunu da çekmiş ama çok sulu olsun istemiyorum. Bir 10 dakika daha pişsin, altını kapatacağım. Şu an en kısıkta pişiyor. Bu arada biliyorsunuz biz Berkay'la birlikte rahatsızdık. Daha hala kendime tam gelmiş değilim. Berkay antibiyotik kullandı. O biraz daha iyi. Ama ben sesimden de anlayacağınız üzere hala öksürük, işte burun tıkanıklığı, vücut ağrısı devam ediyor. Soğuk algınlığı falan düzenli kullanıyorum ama geçmezse büyük ihtimalle antibiyotik kullanacağım gibi duruyor. İlaçlarımı içtiğim için biraz daha iyiyim. Ama gece bir tık kötü oluyorum. Duş falan da aldım. Sıcak bir duş gerçekten çok iyi geldi. Hiç merhabalaşamamıştık da. Sabahtan aslında size videoyu açtım ama o yüzden bir selam da vereyim istedim. Şimdi taze fasulyeyi yaptım. Dünden Serpil annemin gönderdiği çorba var. Onu da ısıtırım. Berkay de gelirken ekmek alır. Yoğurt, taze fasulye, çorba. Böyle onu yeriz. Taze fasulyeyi sizinle birçok kez yaptık. O yüzden bugün de göstermek istemedim. Bir de fasulyeyi bile oturarak temizledim salonda. Böyle geldim, yaptım, gidip dinlendim. Gerçekten biraz böyle halsizlik de oluyor. Ama düzeleceğiz ya. Böyle ballı süt, ıhlamur, işte atom çayı, soğuk algını ne var ne yok her şeyi içiyorum. Zaten biliyorsunuz şurası ilaç dolu. Yoğurdu da dolaptan çıkarttım. Çok soğuk olmasın dedim. Soğuk bir şekilde yemek istemiyorum. O yüzden erkenden çıkarttım ısınsın diye. Öyle yani. Birazdan da oturacağım, bir edit yapacağım. Berkay geldiğinde de yemek yeriz. Şöyle koyayım da daha rahat konuşayım çünkü kolum ağrıdı. Yani böyle videoyu başlatma, bitirme olayında çalıştığım için biraz zor oluyor. Parça parça açıyorum. Böyle başlatma, bitirme olayı olmasın istiyorum. Çünkü ben son zamanlarda kamerayı sürekli açıyorum. Hiçbir şekilde böyle kapanışı, başlangıcı yapmıyorum. Yani her gün çekmeye çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Çekmeye çalışıyorum. O yüzden başlangıç ve bitiş olmayabilir videolarda. Gerçekten kamerayı kapatmıyorum. Gün içerisinde böyle yarım saat, bir saat de olsa size çekim yapıyorum.
O yüzden gün içerisinde, hafta içerisinde neler yaptığımı görüyorsunuz. Bence böyle daha doğal ve daha güzel oluyor. Hem çalıştığım için de benim için daha kolay oluyor. Zaman buldukça ve evde iş yaparken size kamerayı açıyorum. Bence çok daha doğal oluyor diye düşünüyorum. Ben şimdi gideceğim. Bilgisayarda birkaç işim var. Onları halledeceğim. Sonrasında Berkay gelince sizinle hemen yemeği hazırlarız. Yemeği yeriz. Bir çorbayı ısıtacağız zaten. Çamaşırlarımı da astım bu arada. Size odayı da göstereceğim. Full çamaşır dolu ve o kadar çok katlanacak çamaşır var ki. Yemekten sonra da sizinle oturup onları katlarız. Dediğim gibi ilaçlarımı alıyorum. Yavaş yavaş toparlanacağız diye düşünüyorum ama biraz uzun sürecek gibi geliyor bana. Çünkü gece kötü oluyorum ve sabah kalktığımda kötü oluyorum. Takviyeleri de alıyorum. Bakalım. İnşallah bir an önce toparlanırım. Şimdi Berkay geldi. Hemen çorbayı ısıtacağım. Çok aç geldi. Yemek yememiz lazım hemen. Ben de acıktım çünkü. Sonra ilaçlarımızı içeceğiz. Şu çorbayı bir ısıtayım. Çorba çok güzel görünüyor. Tavuk sulu, böyle şehriyeli. Burada da benim taze fasulyem var. Bu arada ben taze fasulyeyi sulu sevmiyorum. Mesela böyle susuz olması çok hoşuma gidiyor. Şu an çok güzel kokuyor ve çok güzel görünüyor. Tam istediğim gibi. Mis gibi böyle bir yarım saatte dinlendi. O yüzden iyice iyice çekti. Bunu da altını bir açalım. Bu arada geçenlerde bir takipçim yorum olarak yazmış. Yoğurdun sulanmaması için üzerine tamamen kaşıkla bastırarak düzelt. O zaman hiçbir şekilde sulanmıyor diye artık öyle yapacağım. Şu an daha hiç açmadığım yoğurdum var. Onu mutlaka deneyeceğim. Şimdi mesela sulanmış. Ama öbürünü açtığımda mutlaka deneyeceğim. Böyle sizin yorumlarınızı da gerçekten çok önemsiyorum. Yoğurdun sulanmasından nefret ediyorum. O yüzden çok hora geçecek bir şey bence eğer gerçekten dediğiniz gibi olursa. Asla sevmiyorum sulanmış yoğurt. Bunu artık böyle tüketeceğiz.
Önceki oturduğumuz evde İnceoğulları çok güzeldi. Burada da Acar çok güzel değil mi?
Acarlar.
Acarlar. Yani şu çavdar ekmeği o kadar lezzetli ki. Ben bayılarak yedim bugün sabah.
Dünkü çavdar ekmeği bitti mi hayatım?
Ondan da yiyeceğiz. Bitmedi daha.
Bu aşkım taze ha.
Taze taze. Aynen, dün aldığın çavdar da taze. Ama ben biraz buzluğa da atmak istiyorum o ekmekten.
Neden?
Böyle çıkarıp tost yapmak çok güzel olur. Çok lezzetli ya, bayıldım.
Şöyle götüreyim ben.
Aşkım dolaptan limonu da alır mısın?
Alacağım. Geleyim.
Çorba çok güzel görünüyor. Çorbaları direkt tepsiyle alabilirsin öyle.
Vedat'ı arayayım da bize gelsin.
Ara istiyorsan gelsin.
Ona brandayla kaskları aldıracağım hediye olarak.
<laughs> Yazık Vedat'ı niye şu an böyle bir şey kilitliyorsun?
Vallahi kusura bakma.
<gasps> Aşkım fasulye çok güzel görünüyor. Şöyle yakından göstereceğim. Cidden çok güzel görünüyor yemeğim. Daha bu kadar da kaldı. Bunu da artık muhtemelen yarın işten geldikten sonra yerim. Mis gibi. Salçasını az koydum. Kırmızı toz biber koydum. Domates koydum. Biraz sarımsak, karabiber. Her zaman yaptığım gibi yaptım aslında. Sadece suyunu az koydum.